Gizem'in kanalına hoş geldiniz.
İkinci vlogumuza hoş geldiniz.
Şeyim gözüktü kanka, dur bir daha. Arkadaşlar selam.
Koymayacağım ben.
Gizoş'un kanalına hoş geldiniz.
İkinci vlogumuza hoş geldiniz. Burada balonlar falan çıkacak. Altı ses falan var.
Nasılsınız? İyi misiniz? Beni özlediniz mi? Ama yeni başlattı galiba videoyu. Tamam.
Evet, bu ilk günümüzü, ilk açılışımızı Eloş'la birlikte yapıyoruz.
Olay. Ben...
yapıyoruz.
Al tut bakalım, biraz utandım. Ben...
Şimdi ne yapacağımızı aktar.
Ben bu ar... Şimdi arkadaşlar benim almam gereken bir şey vardı. Söyleyeyim mi?
Söyleyeceğim.
<laughs> Ben lazer almaya gidecektim. Şimdi mamimi bekliyoruz. O isterse, o da görünmek isterse onu da çekmek istiyorum. Mamimle tanıştırayım size. Neyse ona Gizem'i de çağırdım. Ben dedim ki Gizoş gel, annemle buraya gideceğiz. O dedi ki tamam. Çiğli'ye gideceğimizi bilmiyormuş.
Evet, ben çarşı sandım. Kombini göstereyim bakalım.
Ama ben de tight giydim. Hatta sana diyecektim kanka ben basic giyiniyorum, sen de öyle yap.
Hmm.
Ama gerek kalmamış.
İşte biz çok iyi arkadaş olduğumuzu hissetmişiz, o şekilde giyinmişiz.
Öyle. Arkadaşlar mamim burada. <laughs> Ya anne. Bir gözünü aç, senin de göz.
Ay açamam ben.
Annem gözükmek istemiyor. Uyuyor. Çok yorulmuş galiba.
Bu vlog Ela'nın annesi sayesinde çok komik olacak.
Anne gözünü aç bir. Anne bak YouTube'a atacak bunu.
Ay saçmalama ya.
Ama anne sen YouTuber olmak istemiyorsun. Bak şu an güzel çıkıyorsun. Şu an buraları atsın. Buraları atabilirsin. Güzel.
Diğerlerine
Sus. Annemle benziyor muyuz arkadaşlar? YouTuber. Benim annem de YouTuber. Yazın oraya. Aynur yazın çıkıyor. Sen de vlogunu çeksene mi? Ben çekiyorum.
çekeceğim ya. İnince çekeceğim. Ne yapayım şimdi?
Şey çok şey çok güzel çıkıyor marka.
Beş on şuraya koyacağım.
Iy.
Markete.
Hello. Biz sonunda vallahi rahat.
Ela nasıl hissediyorsun kendini, mutlu musun?
Kanka nasıl yamuk çekiyorsun?
Ne?
Diğer türlü tutman gerekiyor.
Ha, pardon.
Bak işte nasıl anlıyorum.
Çok pardon. Nasıl hissediyorsun?
Mutluyum. Bu arada şu an Çiğli'deyiz. Anlayanlar anladı.
Dur şurayı göstereceğim.
Yeter Allah'ın.
Arkadaşlar biz e, Çiğli'de kaybolduk. Buradan sesleniyoruz.
Dur arıyorum ben.
Kaybolduk, gel bizi al.
Anne.
İzban'da inşallah bulursak orada da açacağız.
Ay bir tane çocuk şarkı çalıyordu dedik. Ay arkadaşlar. Ya bu kız çekmiyor, ben çekiyorum ya. Bakın arkadaşlar nasıl hediyelerimiz. Olay değil mi? Bantı ne yaptınız?
Annemin elinde. Bu da Edo şey kağıdı yapacağız. Kapak.
Bunları iyi ki koymayın dedim.
Gel arkadaşların ne yaptığını sen.
Allah Allah, sen niye anlatmıyorsun? Ya bu kız niye konuşmuyor?
Çok heyecanlıyım ya.
Arkadaşlar biz şimdi sabah Ela ile buluştuk. Ben sırf bu doğum günü için bir de yamuk ayarlamış kamerayı.
Ne bileyim oğlum.
Aşkım heyecanlıyım işte.
Ben sırf e, bu kızla ya dur az, ayarlayacağım, şu an
Bu ne kanka, uçuyor mu?
Eğlenceli
konuştuğumuz için yapıyorum.
Nerede öteki balon nerede?
Burada.
Verin. Allah.
Oh!
Anne sen de YouTube'a çıkacaksın. Bir tane kız bize şey yazmış. Enerjinize bayıldım yazmış. Aa, ben ona teşekkür edecektim.
Enerjik kanki de.
Ben ona teşekkür edeceğim. Buraya at, tamam mı? Özür dilerim. Aşkım teşekkür ederiz.
Üçüncü abonemiz. <laughs> Ay.
Öyle bir şey yazdığın için çok sağ ol. Bu kızın YouTube kanalına destek olduğu için çok sağ ol. Anne sen teşekkür et.
Thank you.
Thank you. Bak kızı dilci ya. Thank you diyor.
İnşallah bu videoyu izler ama bir bakmışsın şeyden çıkmış değil mi abonelikten?
Annemiz şöyle poposu gözükmesin. Ayıp.
Neyse biz e, sabah buluştuk. Ben dershaneye bile gitmedim bugün ayarlamak için. Sabahtan buluştuk biz.
Galatasaraylı olduğumuz belli olmuyorsa.
Arkadaşlar Ela bir tatlı yapmış.
Bunları buraya koyma.
Şuraya koyacağım fotoğrafı. <laughs>
Benim ama değil mi? <laughs>
Kaldır. Elinden lazım olur bir şey.
Ay kanka annem şey yapıyor buraları. <laughs> Anne
Evet. Güzel.
bağlar mısın?
Şunu koy ablam şuraya içine.
Anne bağlar mısın?
Ay ellerimde bir şeyler var. Eren, nerede o pislikler? Aldınız mı?
Aldım aldım ben. Temizlikçi olduğum için. Lila. Metalik.
Metalik mi?
Hazırlayarak ne yapılacak?
Ben kameramanım.
Tabakları çıkarın.
Ya biz niye burada kalabalık yapıyoruz?
Kanka gel bir göster bak çıkarış anını. Arkadaşlar. Böş bisküvi. Ondan sonra bir tane sos yaptım üstüne. Bu şekilde arkadaş.
Sosu var mı bunun üstünde?
Ya öyle bir sos değil yani. Petibör bisküvi ıslatmak için.
Eren'in doğum gününden haberi yok bu arada. Kendisi arkadaşlarının gelmeyeceğini, bunları da kutlamayacağını sanıyor.
Herkesi çağırdı, tamam mı? Sado'yla da çekelim mi?
Sado'yla da çekeceğiz.
Herkesi çağırdı. Bütün çocuklarla ben organize ettim ve dedim ki işimiz var deyin. Hepsi işim var dedi. Dün gece ağladı. Hiç kimse gelemeyecek diye. Ama gelecekler.
Ee, Ela çok mükemmel bir abla olduğu için kardeşinin doğum gününü hemen organize etti. Sabahtan beri Eren'in doğum günü için çalışıyoruz ve sonuç.
Bu verelim mi gözlüklerle?
Hı. Çekelim, onu da kapak fotoğrafı yapayım bence. Ay.
He oldu kral.
<laughs>
Arkadaşlar çok severim kendisini.
Tabii canım.
YouTube'da kendini izle aşkım.
Beni paylaşmayın böyle. Allah sizin cezanızı versin.
Paylaş, paylaş, paylaş bir şey demez.
Şimdi biz sofrayı hazırladık. Sofrayı göstereceğim. Sofra böyle. Eren'in bütün arkadaşları iptal etti. Sadece bir tane arkadaş geldi. Evet, o da burada Saadettin.
Gizem ablan, bunun adı Gizem. Bu YouTuber biliyor musun? YouTube'a çekiyor.
Evet Saadettin.
E benim de var YouTube kanalım ama yedi abone. <laughs> Gizem'in de ayrıca abonesi var.
Benim de üç. üç.
Benim YouTube kanalım daha fazla abone. Allah.
Kaç? Kaç seninki? <laughs> Wow.
yedi.
Saadettin bana dört kişiyle fark atmış. Acil abone oluyorsunuz.
Kutlu olsun. Eren. Yaşın mutlu olsun. Eren. Gerçek olsun. Eren. İyi ki doğdun Eren.
Hemen, hemen moda girmişsin, nasıl oldu?
Üfle üfle.
Pastalı üfle.
Hadi dilek dile. Diledin mi?
Eren buraya gel, hemen düşüncelerini alacağım. Sürpriz hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyiydi.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Doğum günün kutlu olsun aşkım.
Teşekkürler Gizem abla.
Arkadaşlar bu çocuk bu çocuk Gizem'i zorbalıyor ve diyor ki Allah ay çarptı Allah. Biraz zorbaladı Gizem'e. Gizem üzüldü burada. Ya çocuk.
Düzgün dur, videomu bozuyorsun, gel.
Ne videosuymuş?
Oyna.
Ya
Aga ben buraya bakarak oynayacağım. Tamam şuraya.
Tamam oraya bakarak oyna.
Oynamayı çok iyi biliyorum.
Bunlara bayıldı herkes.
Eren'i Zeybek oynarken çek.
Hello'lardan bir demet. Bugün vlogu, yani bu haftanın vlogunu açtım mı hiç?
Açtım. Pazartesi günü açtım.
Bugün Perşembe.
Perşembe günü vlogunu açmadım.
Perşembe gününün vlogunu açıyorum. Şimdi biz kütüphaneden çıkmış bulunmaktayız.
Kütüphaneden değil ya, dershaneden.
Gizem baştan açayım ya, dikkatim full dağıttı.
Konuş ya.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Perşembe gününün vlogunun açılışını ben yapıyorum. Ay. Ee, biz dershaneden çıktık ve gidiyoruz.
Kamerayı da gibi tutmasan keşke.
Biz dershaneden <laughs> çıktık ve şimdi kütüphaneye gidiyoruz ders çalışmaya.
Yes.
Work and travel yapıyoruz yani bugün. Kombinim böyle. Bizim de kombinim böyle. Hadi bize mi veriyorum?
Arkadaşlar şimdi biz Meryem'in ısrarı üzerine bugün şey geldik, kütüphaneye gideceğiz yani. Şu an gidiyoruz. İnşallah yer bulabiliriz. Çok yorgunum. Dershanede full uyudum.
Evet. Uyudu ve artık yorgunum gelemem diyemezdi çünkü full uyudu gerçekten. Hoca bunun gözünün içine bakıp bu arada arkadaşlar horladı. <laughs>
Ya o kadar çok uyudum ki eve gidince uyumayı düşünüyordum ama dershaneye gidiyorum maalesef. Dershane, kütüphanede uyuyacağım.
Kütüphane.
Fotoğraf çekiyorum. Şimdi biz e, çıktık dershaneden.
Kütüphane. Biz kütüphaneden çıktık.
Ha, kütüphaneden.
Ay en estetik olmayan yere çekiyorsun Gizem. Şöyle tut bari de biraz olsa estetik görünsün.
Ben kötü çıkıyorum. Öyle yani biz şu an şimdi kütüphaneden çıktık.
Merhabalar.
Bir matematik çalışmışız, bir matematik çalışmışız.
Matematik ve ben tarih çalıştım bir de.
Yani kütüphaneden çıktık, şimdi evlere dağılacağız.
Evleri, evet. Evleri sen.
Güzel bir gündü, bayağı verimli çalıştık ama evde de çalışacağız büyük ihtimalle.
Evet çalışacağız çünkü tam verimli değildi.
Durmak yok. Y K S yirmi beş gün bir gün. Çünkü çünkü
Yani üç ay önce olsaydı bu verimli bir gündü. <laughs> Ama üç ay önce olmadığı için verimli bir gün değil tam.
ya bir de çok geç gittiğimiz için bir saat falan kaldık. Bir buçuk saat falan.
Aynen.
Ondan, onda da full matematik çalıştık yani çok çalışamadık. O yüzden şimdi evde de çalışacağız.
Evet arkadaşlar.
Yarın çalışamayacağız zaten. Onun da acısını çıkartalım evde.
Yarın eve gelince belki biraz bakarım da biraz işte yani bakarım çok abart.
Öyle. Onları maalesef ben çekemeyeceğim. Kütüphanede de çekemedim bu arada. Utandım. Ders çalışırken video <laughs> çekme. Ama bir tane video çektim. Sen de varsın orada.
Görmedim.
Görmedin çünkü çalışıyordun orada o zaman.
Yes. Work, work, work.
Öyle yani arkadaşlar, eve geçince belki açarım, belki açamam. Bilemiyorum ama
Güzel, belkisi yok bunun. Düzgünce açacaksan açacaksın.
hiç bilemiyorum kendimi. Öyle. Açtım.
Merhabalar.
Kızlar biz bayağıdır yokuz biliyorsunuz üçlü olarak. Dedik ki hemen bu yokla bir hemen böyle. Ay tripodumu unuttum. Ben de diyorum ne unuttum. Arkadaşlar biz şimdi geldik kafeye.
Merhaba.
Sağ
Kapılarımız
Bizim geleneksel
Getir. Merhabalar arkadaşlar. Ay, abiler çıktı arkadan. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, biz geldik. Ela ile ikimiz burada oturuyoruz.
oturuyoruz.
Çünkü Gizem bizi dışladı. YouTuber ya havalara girdi. <laughs>
Bizim geleneksel cuma günü Max Blend date'imizi yaptık.
Siz ilk defa görüyorsunuz aslında bak blind date yaptığımızı.
Arkadaşlar sırf bu hafta video çekiyorum diye bizim yerimiz doluydu. Başka yere oturtmak zorunda kaldık bir
Ay evet.
Bence burası da güzel.
de.
Ben beğendim.
Burası da güzel ama bizim geleneksel yerimiz burası değil.
Güzel de güzel.
Bir de niye ikide bir çıkıyor?
Çok güzel çıkıyor. Meryem de gelsin video. O ama çıkmıyor ki.
Ayakta mı çekilmemize gerek yok.
Cuma, Cuma bitti. Siz hala Cuma mesajı atma derdindesiniz haftaya artık.
İman.
Ben beni şöyle Pinterest gibi tut bakayım kamerayı.
Evet arkadaşlar. Bu haftam güzel geçti. Okulda neler oldu? Güzel şeyler oldu. Gizem şöyle tutabilir miyim? Güzel şeyler oldu. Gizem'le güzel bir hafta geçirdik. Ela'yı da çok özlemişim. Ela'yla da görüştük. Pazar günü buluşmuşlar ve beni çağırmamışlar. Linçlemenizi istiyorum. Ee, Ela beni vurdu. Bu kadar. Al Gizoş.
Pazartesi de buluştuk. Bugün çağırmadık arkadaşlar. Öyle şimdi haftalık dedikodu yapacağız.
Alacak mı abları?
Arkadaşlar az önce Ela gizli numaradan aradılar.
Ay hikaye açıktı kanka.
Bir şey olmaz sansürle.
E niye kapatmıyorsun sen? Niye böyle bir amatörlük yaptın ya? Diğer ki pazartesi günde de T C'ni gösteriyordu.
Gerçekten mi?
<laughs> Göstermemişsin de öyle diyor.
Atmasın.
Az önce Elay numaradan aradılar. Onu bulmaya çalıştı ama galiba Türk Telekom'muş.
Hmm.
Kim bu kızı rahatsız ediyor?
Ben de.
Sansürleyeceksin değil mi?
Aa, sesini bilerek yükselteceğim böyle. Siz çok rahat davranıyorsunuz ama bana güven olmaz yani.
Bakalım tekrar. Bakalım.
Sıçtın oğlum sen. Hadi bakalım.
Kanka bunu at.
Oh!
Ya geber. Kafasına vuruşum çıktı mı Gizem?
İnşallah çıkmıştır.